Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Electroll Torque bin altı yüz watt e, elektrikli scooter'ı kutu açılışını yapacağım ve ardından bunu deneyeceğim. E, şimdi kutuyu hemen açmaya başlıyoruz. Şöyle makası. Zaten buraya geçmişiz. Aynen. Bakalım neler çıkıyor. Electroll Torque. E, çift motorlu olduğunu biliyorum. Bakalım onu da deneyeceğim. Çift motorlu nasıl olacak? Yokuşlarda çok rahat çıktığından bahsediyorlar. Ee, hepsini deneyeceğiz ve göreceğiz.
Koli tam içinde birebir sığması için yapılmış ki zarar görmesin nakliye esnasında.
Ha, o koli şey yapıyor. Aynen. Ha tamam şeyde.
Kafadaki kilidi takarsan rahat edersin.
Niye?
Direksiyon kilidini aşağıdan.
Tamam.
Ayaklığı da açarsan.
Ayaklarını açalım. O dursun şimdi burada. Evet şöyle. Yıldız. Gördüğünüz gibi.
Alyan anahtarı.
Alyan, alyan anahtarı ve vidaları çıktı. Nasıl yapıyoruz bunu? Ha, bir taraf, iki, iki taraflı herhalde bu.
E, toplamda altı adet vidası. E, sağlı sollu ve önden kilitlemeli.
Ha, hepsi aynı mı?
Hepsi aynı. E, tek tip zaten anahtarı.
Tamam.
Alyan boyutu da tek tip.
Ha tamam, bunları böyle. Evet, hızlı hızlı bunları sıkıyoruz. Tamam, şimdi şöyle gelip bir gösterebilirsin. Şimdi şurasında power tuşu var. Böyle basılı tutuyorum. Evet. Şimdi şurada bu herhalde çift motor, tek motor, single, dual.
Dual'le çekiyoruz.
Evet.
İlk kullanım için dual'de tercih. Şu anda tek motor ve çift motor olarak altta ibaresi gözükmekte.
Ha bir dakika. Hangisi ibaresi?
Ee, şu.
Ha, şu insan gibi bir şey var.
Evet, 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 evet.
Bu, buna bastığın zaman çift motor.
Çift motor da tek motor ve şu anda spor, spor modda.
Buna bastığın zaman böyle tek motor. Bu S spor modda modu nasıl değiştiriyoruz?
Bir kere basıyorsun.
Eco modda.
Eko moda geçti. Tek motorda eko motor.
Eco modda tek motor çalışıyor.
Eğer istersen bu arada duale tekrar çekebiliyorsun.
Ha, Eco'dayken de duale çekebiliyoruz.
Tabii, tabii.
Ama daha az pil harcıyor. Anladığım kadarıyla.
Çok daha az pil harcıyor. Kilometre sayacı daha az çalışıyor.
Tamam. Ee, bir bastığımızda D normal kullanım.
Normal kullanım ve aynı şekilde tekrar spor moda çekiş.
S spor mod.
Hı hı.
Evet. üç tane modu var. Biz Eco'da şu anda bıraktık.
Hı hı.
Evet, bu bunlar ön, ön fren,
Sol arka fren, sağ ön fren.
sol arka fren, sol ön fren ve gazımız.
Doğrudur.
Aletimiz bu. Şimdi sıra geldi bunu denemeye arkadaşlar. Ee, bir sahil kenarına gidip burada bunu deneyeceğiz ve sizlere de göstereceğiz. Haydi bakalım.
Electroll Torque bin altı yüz watt cihazımız çift motoru sayesinde kırk beş kilometre bölü saat hıza çıkabiliyor. Yalnız bu hız arkadaşlar, on sekiz yaş altı için tehlikeli bir hız olduğu için cihazımızı on dokuz kilometre bölü saat hıza, e, sabitleyebiliyoruz. Şurada power tuşuna gördüğünüz gibi altı kere bastığınızda bir, iki, üç, dört, beş, altı bastığınızda burada bir uyarı veriyor ve on dokuz kilometre bölü saat hıza kendini sabitliyor. Cihazımızda ön ve arkada olmak üzere hem rejeneratif hem disk fren mevcut. Bu, bu da gerçekten insana güven veriyor. Gördüğünüz gibi burada, e, hem disk fren hem de rejeneratif fren. Cihazımız, e, tam anlamıyla gerçekten bir yokuş canavarı. E, yokuşlarda çift motoru sayesinde, bin altı yüz wattlık çift motor sayesinde gördüğünüz, e, kırmızı tuşla çift ikinci motoru devreye alıyoruz. Devreye aldığımızda bütün yokuşları, eğer yani yüz kilonun üstünde değilseniz rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Electroll Torque bin altı yüz watt cihazımızda on altı amper, e, pil mevcut ve bu on altı amper pille aşağı yukarı otuz beş kırk beş kilometre arası menzil diyor aracımız. Bunun aynı şekilde on üç amperlik versiyonu da var. bin lira bin beş yüz lira kadar fiyatı daha uygun. Onu alırsanız o da yirmi beş otuz beş kilometre menzille gidiyor. Ama orada şöyle bir durum var. on üç amperlik bataryadan iki tane alıyorsunuz. Biri yedek olarak çantanızda duruyor. Onu değiştirebiliyorsunuz ve bu böylelikle ne oluyor? altmış kilometre menzile çıkmış olabiliyor. Bu menzil otuz beş kırk beş kilometre diyoruz ya, o tabii kullanıcının kilosuna, kullanış performansına göre değişiyor. Mesela mod var, yokuşlar, çok yokuş kullanılan yerde tabii ki pil daha fazla yiyor. Ayrıca ekonomi modunda giderseniz pil daha uzun gidiyor. Hem ekonomi hem single motorda giderseniz piliniz daha hızlı gidiyor. Ama siz, e, sport modda çift motorla giderseniz menzil ve bataryanın kullanım süresi de düşüyor. Cihazımızın en güzel özelliklerinden biri de, e, çıkartılabilir pili var. Bataryasını buradan anahtarla çıkartıyorsunuz. Bataryasını alıp eve götürüyorsunuz, evde şarj ediyorsunuz. Yeniden cihazınıza takıyorsunuz. Cihazınızı apartmanın alt katında kilitlediniz. Sadece bataryasını şarj edip tekrar arabanıza gelip takıp devam edebiliyorsunuz. E, cihazımız zaten kendi muadillerine göre çok hafif bir cihaz. E, bu kadar bu güçte, bu dayanıklılıkta bir cihaz otuz kırk kilolarda. Bizim cihazımız yirmi beş kilo ve rahat rahat katlandığı zaman da taşınılabilen bir cihaz. O konuda da, e, birçok cihazın önüne geçmektedir. Cihazımızı, e, mobil uygulamaya bağlayabiliyoruz. G T R Scooter linkini aşağıya bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. E, şöyle bir uygulama. Uygulamada cihazın kaç kilometrede olduğunu, hızını, e, son en sonki menzilini görebiliyorsunuz. Map'ten haritayı görebiliyorsunuz. Ön ışıklarını açıp kapatabiliyorsunuz.
Ee, ve modunu değiştirebiliyorsunuz. Şurada Zero Startup ve No Zero Startup var. Zero Startup dediğimiz sıfır, cihaz hareket etmiyorken gaza bastığınızda cihaz gider. No Zero Startup'ta normal elektriksiz scooter'ı kullandığınız gibi birazcık hareket ivme verdikten sonra basarsanız No Zero Startup batarya kalkışlarda büyük bir enerji sarf ettiği için siz kalkışta ivmeyi verdiğiniz için batarya daha az gitmiş oluyor. O yüzden No Zero Startup'ı öneriyorum batarya ekonomisi için. Arkadaşlar bu cihazı e, N on bir, Trendyol ve Hepsiburada üzerinden satın alabilirsiniz. Ayrıca innovativia nokta com'dan ve electroll nokta com nokta tr'den de direkt mağazanın kendisinden de satın alabilirsiniz. E, linkleri aşağıya bırakıyorum açıklama kısmına. Oradan alıp güvenle kullanabilirsiniz.